Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün abim ve babamla birlikte konserve challenge oynayacağız.
Ay.
Ne hikmetse hep bize giydiriyorlar bunları. Tamam mı?
Valla bir güne intikam macı aldım.
Ne?
İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Vallahi soğuk bir kış e, mevsiminde sıcak bir ortamdan
Söyleyeyim ben.
Sizlere merhaba.
evlerinize misafir oluyoruz. Bizleri kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Sanki ordu doyuracağız. La iki, iki tane kaşık yeter, üç kaşık ne ya?
Başka şeyler için. Şimdi burada kağıtlarımıza sarılı konservelerimiz var.
Evet.
Çekiliş yapacağız. Bekle hele bir ya. <laughs> Çekiliş yapacağız. Kimin şansına çıkarsa heyecanlı olsun diye gördüğünüz gibi yönetmen kağıda bürüdü hepsini.
Yani şöyle çıkarıp bakabil bakabiliriz.
Ya bakma. Hadi o zaman başlayın siz.
Tamam.
Buyur.
Baba başla.
Ben mi çekiyorum önce?
evet.
Salça olan çıksın.
Allah korusun.
Salça var mı lan?
Var.
Var gördüm ilk konservelerin eve geldiğinde gördüm tabi.
Baktın mı?
Bir.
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 Allah Allah.
Bir şu.
Bir bu.
Aç aç.
Çek.
Afiyet olsun. <laughs> bu ne lan?
Lan bu acı lan.
Baba onu kendin seçmiştin.
Lan turşu bu.
Turşu he turşu.
Turşu değil. Turşu değil.
Ne bu?
Özellikle sorduk acı.
Acı biber.
Aa biber turşusu.
Kesilmiş acı biber arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Bu ne lan? Plastik var bunun üstünde.
Onu alacağım.
Açıver bir zahmet.
Bir zahmet.
Allah Allah. Gavurlar yapıyor ya.
Ne gel la Türk yapımı.
Bu mu?
He.
Tukaş. Doğru. Bu ismi başka kimse bulamaz.
Ey su ver kızım.
Hemen burada zaten babam dinlenmiş.
Hani biberdi la salatalık çıktı.
Al al salatalık he he.
Biber biber.
Ee biber afiyet olsun.
Arkadaşlar bu biber.
Afiyet olsun.
Baba onu keşke seçmeseydin.
İyi de kızım.
Ye canım ye.
Vallahi mi diyeyim?
At baba. Sen ver suyu.
Burada
Abi.
La bir tane leğen getir.
Bekle ver.
Leğen peçete bir şey getir. Ben yiyemem salçayı ya. Ee,
Hemen bir tane daha çıkartmak lazım.
Bunu bant, bunu bantlamak ustalık istiyor. Yandı yandı.
Al baba.
Yuttuktan sonra getiriyorum. Vallahi gitti.
Ver.
Kokusu bile iğrenç. Ey. Çekeyim hemen.
Çek hemen.
Ne çektin lan?
Kaç çıktı la?
Altı mı dokuz mu?
Ne de altısı?
Dokuz dokuz.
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 Aha aha burada.
Ha, <laughs> zeytin.
Bu ne lan?
Bu ne la?
Zeytin ezmesi.
Hani zeytin çıkmıştı?
Zeytin ezmesi afiyet olsun.
Vallahi tadı pek güzel o şey kokusu pek güzel.
Afiyet olsun abi.
Bana acı çıktı.
Hey bu ne lan?
Hey ben
Normal zeytin yiyin oğlum bu ne lan? He.
Şuradaki sayıları da alalım oradan karışmasın.
Yedi. Yedi yedi. Yedi burada.
Çık Abo çıkmıyor valla.
Bu ne lan? Acıysa sana yedi.
Çok şanslısın.
Çikolata be.
Hey! Çikolata çıktı
Babam çok
Nutella.
valla.
şanslı çıktı. Nutella.
Evde çikolata var benim haberim yok. Ay yavrum vay.
Şimdi yemiyoruz.
Yiyin oğlum.
Afiyet olsun ya.
Şunu ben kaşığına yiyeyim baş.
Çıktı ben alayım. Tamam bitmedi mi? Hani bir kaşıktı ya.
Sana ne?
Bitiriyor ya.
Devam.
Oh. Etçik rahatladı la.
ne çıktı? Gösterir misin onu?
3 3.
Üç. Bu ne lan?
Allah bu ne lan?
Patladı patlıcan.
Patlıcan mı? Başka turşu mu kalmadı memlekette? Patlıcan ne? Iy ben
Patlıcan.
Turşu değil ki o. Ne?
Patlıcan.
turşu.
Közlenmiş patlıcan lan.
Kokuyor bu.
Ne güzel işte ye.
Kokuyor. Neyini getirin ya?
Kokar patlıcan.
Yenmez ki o da şimdi. E, kaşığına alacaksın kaşığına.
Bu ne lan? Peçete versene şöyle bir tane.
Al yavrum.
O Allah Allah bu ne?
Yesene lan.
Bir dakika ya peçete alayım. Söyle anne bu yeniyor mu?
Ben
Yeniyor yavrum ye sen.
Yeniyor.
yemese, yenmese satılır mı lan? Bak bir tane alacağım komple.
Komple.
Hah.
Heh, onu yiyeceğim. Kusarsan babamın tarafında alarm var.
Ye lan ye. Ye ye ye. Patlıcan lan bu.
Az kalsın çıkıyordu. Vallahi çıkıyordu.
Anam sıra bende mi?
Maalesef baba.
Al şunu al.
Ay!
Ne ay acı değil bir şey değil.
Acı değil kötü.
Bir tane yesene şundan.
Şuradan inişi var ya mideyi kaldırıveriyor.
Vallahi zehir gibi la bu. Dört. Dört aa burada.
Aa orada.
He.
O ne lan?
He, Bu ne lan? Plak la bu.
Bence... Allah Allah. Bak. Bu dört çıkar çıkmaz gülüyor.
Barbunya.
Biliyor ki babam. Siz hile yaptınız.
Vallahi.
Siz hile yap.
Yok yok.
Komplo kurdunuz bana.
Vallahi yapmadım. Vallahi yapmadım. Plaki.
Ay o ne?
Geçmiş olsun abi.
Askerden bu tarafa yemiyordum ha.
Bu ne?
Plaki.
Barbunya.
O ne?
Plaki. Barbunya plaki.
O ne oluyor?
Ya Gayet güzel oluyor.
Demek oluyor abi.
Gaz bombası.
Gece Rusya'yla savaş var.
Artistimiz de arkadan geçiyor arkadaşlar.
Evet.
Anam düşünsün.
İki.
Hadi baba.
Lan Allah'ım salça çıkmasın. O ne lan?
Mayonez lan bu.
Ay ben Valla ben açamıyorum elim kolum yok mu ver şunu.
Mayonez. Açamıyor Allah Allah.
Ben tekrar açmak istiyorum.
Şu kaç?
Açıyoruz onu da beğenmiyor ya.
Sekiz mi kaldı burada?
Şunları alalım.
Tabi patlıcan kötü diyor.
Kağıtları.
Abında. O ne lan?
Allah Allah çikolatayı Böyle alıyordunuz.
Bana ne?
Ben karşı olsun bana ne?
Çikolata, ben çikolata kaşık kaşık alıyordum.
Sevmediği
Mayonez lan o.
Bak bana en iyi şeyler dayıyorsunuz.
İnşallah salça sana çıkar.
Su versene lan. Bardak su ver. Kaç? Dokuz. Bu yo altı. Dokuz ben çektim.
Hah? Ver lan ver. Bu ne lan? Bezelye.
Turşu.
Bezelye, bezelye ne
Bezelye,
Bezelye turşusu.
turşusu?
bezelye. Normal bezelye herhalde.
Akşam da bunu yemeğini yap da yiyek.
La böyle bana istisna
Turşu mu baba normal bezelye mi?
Bezelye kızım normal
çıkarttıracaksınız ya.
Tamam.
bezelye.
Abim turşu sandım.
Hadi hadi.
Kısmetine abi.
Allah sıkıntı büyük ya. Ben salça yiyemem. On.
Ana mısır
Mısır
Allah.
çıktı ya lan.
çıktı.
Lan.
Allah. Penguen katkısız diyor lan.
Yukarı
Ne lan o?
Mısır.
Mısır.
geriye çek.
Ben bunu açarsam ortalık darma duman olur.
Ver açayım ver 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 ver.
Baba yardım et baba. Açtı.
Süt mısır mı lan bu?
Ee.
Hı hı.
İşte bana versene.
E şanslı. En azından iyi bir şey çıktı sevdiği bir şey abimin.
Bir şey olacak.
Baba.
He.
Son anlarını yaşıyorsun.
İşte bana versene. He?
Çikolatayı vermiyordum.
Çek.
Hadi. Bismillah.
Sekiz. Af.
Sekiz mi?
Afiyet olsun.
Lan oğlum salça bana çıkacaktı yani.
Afiyet olsun.
Al baba.
Sal
Afiyet olsun kaşık kaşık.
Ne güzel planlıyorduk ama.
Sa salça ayak gelmez ki. Ve dua da ettiydim ya bana çıkmaz.
Hadi beklemeden yiyelim.
Yeter yeter diğerine yer kalmayacak.
Açılmıyor.
Afiyet olsun. Oğlum sen de diğer şeyini ye neyse artık bak da.
Bir, bir kaşık da sana ayırırım ben kuzum. Hiç merak etme sen. Al lan.
Almayayım canım.
Hadi.
Reçel çıktı bana. Oo.
Beğenmedin mi baba?
Hı. Gel. Ha.
e ben yerim zaten ben salçayı seviyorum. Hmm. Sevdiğim şeyi zor yerim.
Anası kılıklı.
Ben şuna devam edebilirim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Salçayı yine Nurettin'e yediremedim. Nurettin salçayı yediği zaman böyle turşu gibi oluyor. Ama denk getireceğim.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Vallahi yiyin tadı güzelmiş. Ne yapmayın ya.